Merhaba arkadaşlar. Son ünitemiz olan 20. yüzyıl felsefesinin son konusu olan Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan felsefecilerle ilgili soru çözümü yaparak bu ünitemizin de pekişmesini sağlayalım. Parçadan hareketle Takiyettin Mengüşoğlu'nun aşağıdaki felsefe alanlarından hangisi üzerinde durduğu söylenebilir? Takiyettin Mengüşoğlu, insanın ne olduğu sorunuyla yakından ilgilenmiş ve insanı ontolojik temelde antropolojik bir varlık olarak tanımlamıştır. İnsanı açıklamada onun tek özelliğinden yola çıkmanın hatalı olacağını belirtmiş, insanın tüm yapısı ve eylemleriyle ele alınması gerektiği üzerinde durmuştur. Tüm alanlarda üretken olan insana bütünlükçü yaklaşılması doğru bir tavırdır. Ona göre insanın günlük hayatında gerçekleştirdiği her şey ahlak konusu içinde ele alınır. Bunlar bir bütün halinde incelenirse ahlakın ne olduğu anlaşılır ve dolayısıyla insan da anlaşılmış olur. Bakın, insanın günlük hayatındaki her şey ahlak konusu içerisinde ele alınıyor ve insanı bir bütün olarak inceliyor ve ahlakın ne olduğu bu şekilde ancak anlaşılabilir ve insan da anlaşılmış olur diyor. Burada ahlaktan bahsettiği için siyaset değil, bilim değil, bilgi değil, sanat değil ama değerler felsefesi, iyi kötü gibi kavramları ele alan değerler felsefesinden bahsediyor. Cevabımız B şıkkıdır. Nurettin Topçu'nun bu görüşlerine göre hareketin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Hareket adamı irade adamıdır. İrade önce bireyde başlar, bireyden aileye, aileden topluma, toplumdan ahlak, sanat ve dine, oradan da insanlığa, insanlıktan da sonsuz varlığa doğru hareket eder. İradenin bu basamaklardan teker teker geçebilmesi ve de sonsuz varlık olan Allah'ı bulabilmesi için irade adamının sürekli hareket halinde olması gerekir. Nurettin Topçu'nun bu görüşlerine göre hareketin temel amacı neydi? Bakalım. A. Toplumsal kurallara uyma değil. İyi davranışlara yönelme değil. Allah'a ulaşma. Bakın cevabımız ne diyor? Sonsuz varlığa doğru hareket eder. Allah'ı bulabilmesi için diyor. Yani Allah'a ulaşabilmesi için. Yani cevabımız A şıkkıdır. Hareket özelliği Allah'a ulaşabilmek için Tanrı tarafından insanlara verilmiş bir özelliktir. Ondan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Nurettin Topçu bu görüşlerinde aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Nurettin Topçu, zira sabah uykudan gözlerimizi açarken üstümüze çöken ümitsiz karanlık, o içler oyuncu yaşamak korkusu, ruhumuza imanın aydınlığını getirecek bir felsefenin eliyle uzaklaştırılabilir. Yeni hayatta atılan gencin hislerini didik didik eden felsefesiz yaşayıştır demiştir. Bakalım Nurettin Topçu'nun bu görüşlerinde nelerden bahsediyor? Her insanın yaşamı kendine özgüdür.
Kendine göre yorumladığını, felsefenin insanı imana götüren bir ışık kaynağı olduğunu, felsefenin imanla çeliştiğini, insanların felsefe yapmadan ahlaklı olamayacağını, felsefenin olgusal bir bilgi arayışı olduğunu. Bakın, felsefenin insanı imana götüren bir ışık kaynağı olduğundan bahsediyor. Diyor ki ümitsiz karanlık o işler, yaşamak korkusu, ruhumuzu imanın aydınlığını getirecek bir felsefe, ruhumuzu aydınlatacak bir felsefe. Yani cevabımız bir ışık kaynağı olduğundan bahsediyor. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Parçada düşünceleri verilen filozof aşağıdakilerden hangisidir? İnsanın ne olduğu sorunuyla yakından ilgilenen filozofa göre insan, akıl, ruh ve veya beden olarak ayrı değil, bir varlık olarak bütünü olarak görülmelidir. İnsanı açıklamada onun tek özelliğinden yola çıkmanın hatalı olacağını, insanı parçalara ayırarak değil, bir bütün şeklinde incelemek gerektiğini belirtir. İnsan, ahlaki bir varlık olabilmesi için kendini tanımalıdır. Burada Hilmi Ziya Ülken değil, Macit Gökberk de değil, Nurettin Topçu değil, Hasan Ali Yücel değil, Takiyettin Mengüşoğlu cevabımız. Bakın Takiyettin Mengüşoğlu'nun anahtar kelimeleri insana bütünlükçü, bütün şeklinde yaklaşılması, insanın ahlaki bir varlık olarak ele alınması ve tanınması. Bunlar Takiyettin Mengüşoğlu'na ait kelimelerdir. Cevabımız E şıkkıdır. Hayatta olan bir filozoftur. Zaten bu ilk cümleyi gördüğümüzde Ionia Kuçuradi olduğunu anlamamız gerekiyor. Çünkü hayatta olan bir filozoftur. Özgürlük sorununu etik açıdan ele almış ve ona varoluşçu felsefe akımı çerçevesinde cevaplar aramıştır. Varoluşçu felsefe akımını savunanlardan birisidir zaten Ionia Kuçuradi. Her insan açık özgürlüğe ulaşma durumunu sadece bazı insanların gerçekleştirebileceğini söylüyordu. Tamamen cevabımız Ionia Kuçuradi'ye aittir. Yani A şıkkıdır. Bu parçadan yola çıkarak Kuçuradi'nin görüşleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Türk felsefeci Ionia Kuçuradi özgürlük problemini etik açıdan ele alır. Kuçuradi'ye göre varoluş özden önce gelir, özgürlük sonradan oluşur. Ona göre her insana açık olan özgürlüğe ulaşma durumunu bazı insanlar gerçekleştirebilmektedir. Özgürlük bir değerdir ve insan değer olanakları ile dünyaya gelir. Ancak bu olanağı gerçekleştirmek kişiye bağlıdır. Baktığımız zaman Ionia Kuçuradi'nin görüşlerinden bahsediyor paragrafta. Her insan bir değer olarak toplumda var olabilir.
Özgürlük olanak olarak doğuştan bazı insanlarda mevcuttur B şıkkı. C şıkkı bir değer olarak özgürlüğü gerçekleştirmek kişinin kendisiyle ilgilidir. Bakın son cümleyle örtüşen bir cevap. Diyor ki özgürlük bir değerdir ve insan değer olanaklarıyla dünyaya gelir. Ancak bu olanağı gerçekleştirmek kişiye bağlıdır. Yani insana bağlıdır. Bir değer olarak özgürlüğü gerçekleştirebilmek kişinin kendisiyle ilgilidir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Buna göre Macit Gökberk'in görüşlerinden yola çıkarak en doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Türk felsefeci Macit Gökberk'e göre felsefenin başlıca işlerinden biri çağın kültürüne bilincini duyurmak, bu bilinci sistemli bir aydınlığa ulaştırıp kültürün gücünü arttırmaktır. Felsefenin bu görevi bütün varlığımızı kucaklamaya kadar gider. Çünkü felsefe gerçeğin şu veya bu yanını araştırmaz. Varlığın bütününü kavramak ister. Felsefeden yalnız teorik bir aydınlanma değil, pratik düzenimize de bir aydınlanma bekleriz. Macit Gökberk'in görüşlerinden yola çıkarak en doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bakın son cümlede felsefeden yalnız teorik bir aydınlanmanın beklenmediğini, pratikte de işimize yarar bir aydınlanmanın getirmesi gerektiğinden bahseder. Bakın A şıkkına dikkat ederseniz demek ki felsefe yaşama ve insana kılavuzluk etmelidir. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Buna göre Hilmi Ziya Ülken için felsefenin temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Hilmi Ziya Ülken'e göre felsefe Aristoteles'in söylediği gibi bir ilk bilimdir. Felsefe ona olgu alanına yönelik derinlemesine bir araştırmadır. Bu araştırma dogmatik düşüncelerden arınık bir biçimde hakikate yönelmelidir. Felsefenin temel özelliği burada bu paragrafta ne olarak çıkmaktadır? Bakın dikkat ederseniz dogmatik düşüncelerden arınık bir biçimde olması, dogmatik düşüncelerden arınması ve derinlemesine bir araştırma olması. Bunlar evrensellikten bahsetmiyor, deneyden bahsetmiyor, nesnellikten de değil, mutlaklıktan da değil ama eleştiriden bahsediyor burada. Dogmatik düşüncelerden arınabilmek için eleştirmek gerekiyor. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Nusret Hızır'ın görüşlerine uygun bir ifadedir? Nusret Hızır'a göre felsefe ve bilimin kendine özgü bir dili vardır. Felsefe ve bilim gibi sistemli insan faaliyetlerinin kendi dili ve özel kavramları bulunur. Felsefesinin diyalektik çerçevede olduğunu söyleyen Nusret Hızır, analitik felsefenin felsefeye bakışını da benimsediğini ifade eder. Analitik felsefeye göre felsefe ve bilimin ortaya koyduğu önermeleri çözümlemeyle uğraştığını söyleyen Nusret Hızır, felsefenin bundan ibaret görülmesinin de yanlış olduğunu belirtir.
Bu görüşlere hangisi uygun bir ifadedir? A. Felsefenin görevi dil çözümlemeleri yapmaktır. B. Felsefe bilimin yolunda ilerlemeli, bilimsel yöntemi kullanmalıdır. C. Bilim felsefesinin bir alt dalı olmalı, bilim felsefenin bir alt dalı olmalı, düşünmeyi temele almalıdır. D. Felsefe ve bilim belli yöntemlere sahip iki bilgi etkinliğidir. Bakın diyor ki felsefe ve bilimin kendine özgü bir <clears throat> dili vardır diyor. Felsefe ve bilim gibi sistemli insan faaliyetlerinin kendi dili ve özel kavramları vardır diyor. Ve ikisinin de belli yöntemlere sahip iki bilgi etkinliği olduğundan bahsediyor. Ondan dolayı cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Felsefe ve bilim belli yöntemlere sahip iki bilgi etkinliğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hilmi Ziya Ülken'in görüşlerine uygun değildir? Hilmi Ziya Ülken'e göre iki türlü varlık vardır. Sonlu ve sonsuz varlık. Sonlu varlık olan insan sonsuz varlık hakkında bilgi sahibi olamaz. Sonlu varlığın sonsuz varlığı yaşaması imkansızdır. Sonlu varlık ancak akıl ve mantık aracılığıyla sonsuz varlığı düşünebilir ve sezgisiyle onu hissedebilir. İrade özgürlüğünün ve başkalarına karşı sorumlu olmanın temeli Allah'a karşı sorumlu olmaktır. İnsanın özgür olması onun sonsuz varlığı düşünebilmesine bağlıdır. Hilmi Ziya Ülken'in görüşlerine uygun olmayan cevabı şıkkı bulacağız. A şıkkı sonlu varlık sonsuz varlığı sezgiyle anlayabilir. Evet, bundan bahsediyordu. Sezgisiyle onu hissedebilir diyordu. B şıkkı sonsuz varlık insan özgürleşmesinin koşuludur. İnsanın özgür olması onun sonsuz varlığı düşünebilmesine bağlıdır. Evet. İnsan Allah'a karşı sorumlu olduğundan diğer insanlara karşı da sorumluluk taşır. Allah'a karşı sorumlu olmaktadır. Başkalarına karşı da sorumluluğun temeli Allah'a karşı sorumlu olmaktır. C şıkkı da gitti. Varlık sonlu ve sonsuz olmak üzere iki türlüdür. D şıkkı da gitti. Sonlu varlık sonsuz varlık hakkında aklı yoluyla kesin bilgiye ulaşabilir. Hayır. Ne diyor? Sonlu varlık olan insan sonsuz varlık hakkında bilgi sahibi olamaz diyor. Yani cevabımız E şıkkıdır gençler diyebiliriz.